Herkesin malumu 15 aydır Gazze'de dünya tarihinin, modern çağın en büyük zulmü, en büyük soykırımı yaşanıyor. Bütün dünya, bütün Müslümanlar bu zulmü görüyor ancak hiçbir şey yapmıyor. Biz de Elazığ El Aksa platformu olarak elimizden geldiği kadar 15 aydır çeşitli programlar yaptık, yapmaya devam ediyoruz. Her cumartesi günü saat 13 ile 14 saatleri arasında PTT Meydanı'nda sessiz çığlık eylemi yapıyoruz. Sessiz çığlık eyleminde sadece sessiz bir şekilde tefekkür ederek Gazze'ye dua etmeye çalışıyoruz. Biz Müslümanlara buradan boykotu unutmamalarını, Gazze'yi unutmamalarını hatırlatmaya gayret ediyoruz. Müslümanlar 15 aydır, Müslüman ülkeler 15 aydır maalesef hiçbir şey yapmadı, yapmıyor. Buradan biz onlara tekrar sesleniyoruz. Elimizden geldiği kadar yapabildiklerimizi yapmamız konusunda ısrarcı olmamız gerekiyor. Bugün Gazze'de yaşananlar her gün çeşitli sahneler gözlerimizin önünde. Orada yaşayan çocukların, annelerin yaşadıkları gözlerimizin önünde. Bunun için elimizden ne gelen varsa bunu yapmak için gayret sarf etmeliyiz. Ülke liderlerini, ülke başbakanlarını, cumhurbaşkanlarını bu konuda da zorlamak zorundayız. Onun için biz de elimizden geldiği kadarıyla en azından haftada bir de olsa burada bu programı gerçekleştiriyoruz. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.